Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Rıza Efe. Bugün sizlerle birkaç soru cevaplayıp videomu bitireceğim. Neden uzun zamandır video atmıyorum? Neden başka hesaptayım? Neden ana hesabımda değilim? Bunları cevaplayıp videomu bitireceğim. Neden uzun zamandır video atmıyorum? İlk önce onu cevaplayayım. Dersler, bağlantı sorunları, mobizen sorunu ve Angel Boss hesabım gitti. Yani o sorunları çözmeye çalışa çalışa bir ay geçmiş üzerinden. Hatta daha da fazla olabilir. Bir ay, bir hafta ya da 2 hafta. Bağlantı sorunları hatta baya baya oldu. Mobizen'i ben videomu kayıt ediyorum ama o video oynatılmaz diyor. Yani kayıt etmiyor. O sorun oldu. Ve bağlantı sorunları baya baya cidden oldu. Derslerimizle falan birlikte canlı dersler zor oluyor biliyorsunuz. Öğretmenlerimiz bazı dersleri iptal etti. O yüzden hatta canlı derslerimiz bağlantı sorunları olduğu için bir dersten atıyor, bir olmuyor, bir oluyor, bir sesimiz gitmiyor. Öyle sorunlar oldu. İkinci sorumuz, neden başka hesaptayım? Benim Angel Boss ve Eagle Efe hesabım çalındı ve o hesabı kurtarmaya çalıştım. Ama kurtaramadım maalesef. Sonra Berke diye bir hesap açtım ve o hesapta da Albayrak güzel karakterler çıktı. Güzel karakterler çıkınca ablam oyunu bırakacağını söyledi ve bana verdi hesabını. Hesabını bana verince Berke hesabını silmek zorunda kaldım. Hatta güzel bir hesap bu hesapta. 41 karakteri var. Brawl Pass var hem de. Belly var. Hatta dün 39 karakteri vardı. Görevlerini yaptım ve Belly çıkardım. Sonra da Omega kutudan Leon çıktı. Leon çıkınca da hatta baya baya sevindim. Arkadaşlar bir de önceki Colette şey hesabını da almıştı. Colette hesabı diyorum, sezonunu. Arkadaşlar size bir taktik önereyim. Mesela ama bu işi sabır. Biz de biliyoruz diyecekleriniz olacaktır illa. Kostüm almayın. Onu da demeyeceğim hatta. Onu da biliyorsunuz. Sabır yani bu iş. Yani 2 sezon nasıl diyeyim? 2 sezon elmas biriktirirseniz Brawl Pass yetiyor almanıza. Hatta bir sezon Brawl Pass alınca o sezonun taşları ve öbür sezonun taşlarını birlikte biriktirirseniz hatta bayağı bayağı bir sezonu aldıktan sonra öbür sezonda bayağı kolay oluyor zaten. Bu hesap da güzel aslında. Yani artık bu hesabımda videolar çekeceğim. Ve arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yani ne tür videolar çekmemi istiyorsanız onu yorumlara yazın. Ben de o videoları çekeceğim. Görüşürüz. İyi günler. Bay bay.